Rafık bunun malzemesini çek.
Ne?
Rafık ekmek. Sağ ol. Afiyet olsun.
Buyurun.
İster misiniz efendim?
İstemez.
Taylan Bey.
Merhabalar.
Ha, merhaba, nasılsınız Haluk Bey?
Sağ olun, sizler?
İyiyim, teşekkür ederim.
Lütfen arkadaşlarla tanıştırayım. Buyurun.
Tabii. Merhabalar.
Şimdi arkadaşımı hazırlayıp vereceğiz. Afiyet olsun. Hadi Rafık, hadi hadi beklemez. Hadi.
Bravo. Daha beter bir intikam düşünemiyorum gerçekten.
Ne intikamı? Beni aradığında saat kaçtı farkında mısın? O saatten sonra nasıl bir yemek yapmamı bekliyordun?
Ama yani bir gece ve kebap olacak şey mi sence?
Nazcığım, tebrik ediyorum. Bu buluş bir harika. Yani hepimize sürpriz oldu. Hem bu lezzetleri özlemiştik.
Afiyet olsun.
Umarım restorana da bu lezzetleri eklersin. Vallahi tadı damağımızda kaldı.
Patlıcanlı kebabımızı da deneyin.
Ay hiç hayır diyemeyeceğim.
Ben de alırım vallahi. Elinize sağlık, teşekkür ederiz.
Tek hata istemiyorum şef. Gözüm üstünüzde.
Bütün gece gözünüz üstümde olsun.
Sevgilim, keşke bana da söyleseydin bu olanları. Adam resmen intikam alıyor onu kovdum diye.
Ya İnan böyle olacağını bilsem asla izin vermezdim. Ne çeviriyorsunuz siz? E ne yapıyoruz yani bu odanın gecesinde?
Yok kızma Sevicim. Şu geceyi bir atlatalım, anlatacağım ben sana her şeyi.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Mutlaka edinin bunu.
Aa, tabii tabii.
Şimdi de tutturdular kitaplarınızı dizi yapalım diye. E tabii aldılar gerçek hikayelerdeki reyting kokusunu. <laughs> Aa, çok çok özür dilerim, müsaadenizle.
Tabii müsaade.
Doktor. Tadına bakmak ister misiniz? Merak etmeyin, bu sefer o kadar acı koymadım.
Kalsın.
Sizi bu akşam memnun edemedik sanırım.
Yo. Aslına bakarsanız kebaplarınız epey renk kattı geceye.
Desenize, ikimiz de bu akşam şanslıyız.
Dikkat çekmeyi seviyorsun değil mi?
Bunu psikoloji diplomanıza göre mi söylüyorsunuz? Yoksa yaşam koçu sıfatınıza göre mi? Hayır, bu işin eğitimini alanlar kendilerine psikolog diyorlar. Sizin bu aşk doktoru biraz havada kalıyor sanki.
Uzmanlığıma dayanarak bakınca korkunç bir aşk hayatınız olduğunu görebiliyorum. Bu pasif agresif tavırlarınız da hep bu yüzden.
Ben bu herifi ciğer gibi şişirim.
Değmez. Tamam Rafım ya. Tamam. Değmez. Tamam biz işimizi yapalım. Ver onu da bana.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Mehmet Bey hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Gelin sizi Hazım Beylerle tanıştırayım. Feza Hanım. Hazım Bey.
Kitapları şöyle bırakıyorum. Çok güzel kitap. Mutlaka okuyun.
En kısa zamanda restorana geleceğim. Çok merak ediyorum doğrusu.
Gel tabii. Aa, hatta biliyor musun bizim yeni şefimiz eskiden sizinle çalışıyordu.
Öyle mi kim?
E, Fırat Karasu bak şurada işte.
Martı'nın kanatlarını aldıktan...
Fırat Karasu mu? Yo, ben hiç tanımıyorum böyle birini.
Nasıl ya? Emin misin?
E, tatlım bizim mekanda başından beri iki tane şefimiz oldu. Bir tanesi emekli oldu, diğeri hala çalışıyor. Emin misin? Başka bir restoranla karıştırmış olabilir misin?
Kayınpederimin ciğerleri.
Ben gerçekten böyle bir şef hatırlamıyorum. Ben karıştırdığını düşünüyorum.
Nasıl ya?
Ne oldu ya?
Yok artık.
Vay anam babam.
Çüş.
Ha bugünlerde mi görücü? Ne yapacağız?
Ne oluyor, ne izleyiniz?
Bir şey izlemeyik ya, ne izleyecek? İş yapayım ya lafım.
Sevi.
Yok ya bir şey yok.
Ver bakayım.
Yok. Ya bir şey yok ya.
Bas.
Yok Asuman değil o ya, başka biri.
Şebnem, Fırat'ın C V'sinde Green Luna'da çalışmış diye yazmıyor muydu? Sedef'le konuştum, adamı tanımıyor bile.
Hadi ya.
Şebnem, Eyüp Şef'le sen konuşmadın mı?
Bir yanlışlık var bence. Yani e, Eyüp Şef önerdiği için ben de oradan sorgulamadım ama biz bunu konuştuk ya. Heh? Yoktur bir şey yani.
Yok Şebnem, en başından beri belliydi bu adam yalan söylüyor.
Bir, bir dur, bir dur. Şebnem bırak gidip konuşacağım. Bir, bir saniye bak, şu an hiç sırası değil, şu an asla sırası değil. Bir sakin olur musun sen? Bak rezil oluruz.